Merhaba. Ben Lara. Ay, bir daha yapacağım. <clears throat> Sandalyemde gıcır diyor, evet. Merhaba, ben Lara. YouTube kanalıma hoş geldin. Masa çok sallanıyor.
Oh, sorry, buddy.
Evet. Öncelikle bu benim ilk YouTube videom. Çok fazla doğal olacağından hiçbirinizin şüphesi olmasın. İlk defa YouTube videosu çekiyorum. Öncelikle bu konuda beni teşvik eden canım erkek arkadaşıma teşekkür ederim. Canım erkek arkadaşıma teşekkür ederim. Sürekli bu kısımları sanırım kesip kesip koymam gerekiyor. Yoksa normalde çok güzel konuşuyorum. Şu an konuşmayı unuttum. Evet, şimdi bu kanalda ne yapacağım ona gelelim. Bu kanalda gerek spiritüel sohbetler, en iyi anladığım konu olabilir. Gerek bilgilendirme videoları, gerek hikaye videoları bu konularla alakalı olarak böyle bir içerik planlaması yapmayı uygun gördüm diyebilirim. Şimdi biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Buraları hep büyük ihtimal komik komik editleyip yapacağım. Çünkü şu an çok berbat bir vaziyetteyim. Evet, şimdi <clears throat> ay bir mentalimi kaybettim arkadaşlar. Vallahi mentalimi kaybettim. Şimdi ben çok heyecanlı olduğum için açıkçası bu yeni yolumda çok ama çok heyecanlı olduğum için kendime yapay zekadan yardım alarak bazı sorular hazırladım. Ve bu sorular üzerinden beni tanımanıza yardım edeceğim. Tanımanızı sağlayacağım. Şu an beni tanıyanlar diyor ki bu kız normalde bu kadar güzel konuşurken şu an neden böyle konuşamıyor diyor. Haklısınız. Şimdi başlayalım. <clears throat> İlk olarak ilk sorumuz tarotla tanışmam nasıl oldu? Şöyle, ben zaten bu arada kedilerim olduğu için arkadan çok ses geliyor olabilir. Dikkate almayın. Tarotla tanışmam yıllar öncesine dayanıyor. 2017'ye dayanıyor. Fakat Bu işi gerek kendi işim haline getirmek, gerek de daha fazla kişiye dokunmak amacıyla 2 sene önce Larostroloji, Lara Tarot hesabımı TikTok'ta ve Instagram'da açmış bulundum. Ve o günden beri hiç beklemediğim bir vaziyette şükürler olsun ki evrene çok ama çok güzel danışanlar, insanlar tanıdım ve onların hayatlarına dokunduğumu düşünüyorum. Şimdi Larostroloji adını nasıl seçtim ve anlamı ne? Aslında çok büyük bir anlamı yok. Bu konuda da bana eski bir arkadaşım da ön ayak oldu. Onunla isim düşünüyorduk. Bir anda dedim ki Larostroloji. Astroloji ve Lara. Bana da genelde Laroş diyorlar. Larostroloji böyle çok bir anda aklıma geldi ve dınk dedim, o an bir ampul yandı ve dedim evet bu isim olacak. Ki Tarot'ta en sevdiğin desten hangisi ve neden? Rumi Tarot, Katina, işte melek kartları, melek falı, yani çok destem var. Tarot destelerimden sadece 6 tane var. Hatta şu an onları tripod olarak kullanıyorum. Ama bir tanesi benim için çok özel. O da erkek arkadaşımın bana yeni almış olduğu, hediye olarak yeni almış olduğu bu tarot destesi. Onu da göstereyim. Çok tatlı aslında, çok düz bir deste. Ama amaç onun hediye alması olduğu için cidden benim için çok özel ve en sevdiğim tarot destem diyebilirim. Onun dışında bir diğer soru, hiç şaşırdığın bir kart yorumu oldu mu? Açıkçası çok şaşırıyorum. Günde nereden baksanız 5 ila 10 kişiye uygunluk durumuma göre randevu oluşturuyorum ve tarot bakıyorum. Ve her seferinde çok şaşırtıcı şeyler duyuyorum ve görüyorum. Ama bunu paylaşmamın işim olduğu için çok etik olacağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi hani çok farklı hayat tarzlarının, hayata bakış açılarının, yaşam tarzlarının, çok farklı karakterlerin olduğunu cidden bir kere daha anlamamı aslında bu işe başlamam sağladı diyebilirim. Çünkü İsrail'den, Almanya'dan, Azerbaycan'dan, Amerika'dan cidden en çok fazla hani her belki etnik kimlikten, kökenden, tipolojiden, sosyolojiden her tür farklı farklı insanları tanıma fırsatım cidden oldu. Ve bunun da bana katkısı olduğunu düşünüyorum. Kendi hayatında tarot sana nasıl yardımcı oldu? Şimdi şöyle, ben kendime tarot bakabiliyorum. Ben kendime Katina da bakabiliyorum. Ben kendim için duru görü de çalıştırabiliyorum. Ben kendimi iyileştirip merak ettiğim soruların cevabını alabiliyorum. Fakat maalesef ki bunun hayatımda birkaç tane kilit ve kırılma noktası oldu. Kendi babaannemin vefatını gördüm mesela 3 gün evvelden. Hiç böyle bir şey beklemiyorken vefatını gördüm.
Ondan sonra birkaç tane daha böyle tatsız olay yaşadım. Günü gününe, tarihi tarihine. Tabii belki bunda inanmayan insanlar kendi şartladım falan filan da diyebilir. Onlara da saygım var tabii ki. Ama baktım ki cidden hani kendim bir yorumlama yaptığım zaman, gördüğüm zaman bu beni kötü etkilemiyor bilinç açısından. Hani uykularım bölünmüyor veya hayat kalitemi de düşürmüyor ama nasıl desem yine de bazı şeyleri bilmemenin en hayırlısı olduğunu düşündüğüm için bakmıyorum. Anca böyle nasıl desem bir adım atacak olurum, bir girişim yapacak olurum. Onunla alakalı bakıyorum mesela. Ama ilişki hayatım, aile hayatım, sevdiklerim, bunlara bakmayı veya kendi hayatımla ilgili duygusal ve ruhsal şeylere bakmayı çok da uygun görmüyorum diyebilirim. Peki tarot dışındaki spiritüel ilgi alanlarım neler? Doğal taşlarla kesinlikle ilgileniyorum. Bitkilerle çok ama çok ilgileniyorum. Yani bu daha çok hani çiçeklerle ilgilenmek gibi değil de hani insan sağlığına, ruhsal şifa olarak iyi gelen bitkiler, doğal taşlar, onun dışında astroloji, burçlar, bu tür konulara ilgi duyuyorum. Fakat bunlar dışında da aslında şöyle bir parantez geçeyim. Çok saçma ama ben bir siyaset bilimi öğrencisiyim. Yani belki de dünyanın, bu arada <clears throat> tarot dışında belki de dünyanın en ama en realistik insanı olabilirim. Hatta bu konudan çevrem de bana çok kızıyor. Çünkü her şeyi evrensel kaidelere dayandırıyorum. Yani görünen şeyleri, somut şeylere dayandırıyorum. Ama böyle bir insan olarak nasıl oluyor da bu tür spiritüel mevzulara bu kadar inanabiliyorum, onu ben de bilmiyorum. İnsanlar da buna çok şaşırıyor halbuki. Böyle bir durum yani. Evet, bu konuda da bir dipnot geçeyim istedim. Aşk hayatında tarotun etkisi nedir senin için? Benim aşk hayatımda tarotun etkisi sıfır diyebilirim. Çünkü ben ilk bu işte ilişkime başladığım zaman dedim hayır, kesinlikle bizim hakkımızda tarot bakmayacağım. Sen de isteme, ben de bakmayacağım yani kesinlikle dedim ve bakmadım. Bir kere baktım. Çok iyi sonuçları olmadı. Sonra da bir daha bakmadım. Ki merak da etmiyorum açıkçası. Her şey gayet güzel giderken sorma merakı duymuyorum açıkçası. Kendi hayatımla alakalı hiçbir merakım yok diyebilirim bununla alakalı olarak. Yani kendi geleceğimde ne olacak, neler yaşayabilirim yakın vadede. Hani bunlara karşı bir merakım yok diyebilirim açıkçası. Peki kendini nasıl motive ediyorsun zor zamanlarda? Çok güzel bir soru. Şimdi şöyle, normalde burada benim şükür defterimin de olması gerekiyordu ama şükür defterimi ben kaldırdım. Aşağıda şu an onu alamayacağım. Ama benim bir ton ajandam var. Şurada da görüyorsunuzdur birkaç tanesini. Günlük olarak hayatımı planlamayı, gerek duygusal durumumu konuşmayı çok ama çok seviyorum. Ama kendimle yapıyorum bunu. Mesela burada İşte ne yazmışım mesela? Hayat her zaman zorluklar çıkarabilir fakat aşılması en zor problemlerde bile sana inanan ve yanında olan insanlar varsa her şey aşılabilir. Bunu yazdığımda mesela çok kötü bir ruh halinde olduğumu hala daha şu anda hatırlıyorum. Ama nasıl desem, ben evrene çok inanıyorum. Yani her çıkışın bir inişi olduğunu, her şeyin sonuna kadar kötü gidemeyeceğine ya da iyi gidemeyeceğine, bu tür şeylere çok inanıyorum. Ve hani her çıkışın bir inişi olduğunu bildiğimden anca o zor anlarda mesela duygularımı yazarak, elimde olanlara şükrederek, mesela bir şükür defterim var dediğim gibi, bunları yazarak, ondan sonra ruhumu dinlendirmek adına bazı ritüeller yaparak, doğal taşlarla kendimi arındırarak, ne bileyim evde deli gibi adaçayı yapıp yakıp gezip, ondan sonra ne bileyim sevdiklerimle uğraşmak mesela benim zor anlarımda kendi kendime yaptığım tatlı çalışmalar olarak diyebilirim. Yani aslında herkes gibi çok normal rutin bir hayatım var. Sadece ben şimdi işte siyaset bilimi 4. sınıf öğrencisiyim bu sene son. Sonra bir yüksek lisans hayalim var. Umarım gerçekleşir. Bu esnada aslında dediğim gibi hani bu tarotu hiçbir şekilde şey yapmayı düşünmüyordum. Para kazanmak amacıyla kullanmayı hiçbir zaman düşünmedim. Ama öğrenci halimle gidip bir kafede cidden 12 saat boyunca 300 liraya çalışacağıma, ki bunu yaşadım. Dedim ki yani kendi kendime bir şeyler yapayım. Olursa olur ve olmazsa olmaz. Yani bir kaybım olmaz dedim. Ve Allah'a şükür bu konuda da yüzüm kara çıkmadı. Bu şekilde. Bu şekilde. En çok hangi konularda video çekmek istiyorum? Her konuda video çekmek istiyorum. Yani ben çok YouTube'a vakıf değilim aslında. Sadece izlediğim birkaç tane YouTuber var. Mesela vlog izlemeyi çok seviyorum. Her kız gibi. Ya da ne bileyim çok eskide kaldı ama ben çantamda ne var videolarını falan izlemeyi de çok seviyorum. Bu tür hani kızsal, girly girl dediğimiz içerikleri çekmek çok isterim. Onun dışında dediğim gibi tabii ki tarot açılımları, haftalık, aylık, günlük, burçlara özel, ritüel çalışmaları, dolunaya özel vesaire vesaire. Cidden hani aylık periyotta gerçekleşebilecek her astrolojik olay veya her konuyla alakalı tarot bakımları vesaire gibi konularda veya bilgilendirici içerikler, işte hangi doğal taş hangi hastalığa iyi gelir vesaire vesaire gibi türlü konularda videolar çekmek istiyorum. Bayağı geniş kapsamlı bir şey olsun istiyorum. Bakalım, bu da keşke yazın sonunda aklıma gelmiş olmasaydı ama olsun. Daha doğrusu erkek arkadaşım bunu benim aklıma soktu. Tekrardan ona teşekkür ediyorum. Şimdi Larostroloji ile hayallerin ve hedeflerin neler? Zaten 2 senedir ortalıklarda olduğum için en başından beri olan en mistik hayalim cidden kendi adıma bir tarot destesi çıkarmak istiyorum. Tabii ki bu hemen olabilecek bir şey değil. Bunun için biraz daha zamana ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Ama yani şu anlık en büyük hayalim bu diyebilirim. Kendi tasarlayacağım çok ama çok özel bir tarot destem olsun çok istiyorum. Dediğim gibi tarot destesi çıkarmak çok istiyorum. Kendime ait bir marka çok çok istiyorum. Mesela erkek arkadaşımla da Larem Spirit diye bir takı markası kurduk. O markanın üzerine çok düşemedik maalesef. O kendisi işe vermek zorunda kaldı. Ben tarot işlerinden yoğunlaşamadım gibi gibi gibi. Ama mesela buradaki tüm takılarım da şu an Larem Spirit'ten. Yani farklı farklı her türlü girişim yolunda bir şeyleri deniyoruz. Kesinlikle bırakmıyoruz ipin ucunu. Şimdi güne nasıl başlarım? Sabah ritüelim nedir? Öncelikle ben sabah uyandığım gibi hemen bir kahve yaparım. Çok hayatı romantize etmeyi seven, mutlu olmayı seven bir insanım. Hemen sabah uyandığım gibi bir kahve içmeyi kesinlikle ama kesinlikle tercih ediyorum. Ondan sonra hemen günümü planlıyorum. Hemen. Hemen. O da hiçbir şey yapmayacak olsam bile sadece rutin olarak ona yazmak, ne bileyim günümü planlamak, randevularımı yazmak, ruh halimi yazmak. Hani bir şeyleri takip etmek benim çok ama çok hoşuma gidiyor. Bu arada burcumu söylemedim. Terazi burcuyum. Yükselenim yay, ay burcum başak, Venüs burcum da akrep. Böyle bir bilgi de geçeyim istedim. Evet, yani bu şekil bir YouTube kanalı açıp neden bu bilgiyi en sonda verirsin ki? Değil mi? Katılıyorum. Kendimi 3 kelimeyle tanımlayamam sanırım ya. Tanımlayamam. Çok düşünmem gerekti. Yani terazi burcuyum. Biraz kararsız bir insan doğal olarak. Tanımlayamam. Bu kadar. Tarot dışında hayatımda olmazsa olmazım nedir? Kedilerim. 5 tane kedim var. Her kafadan kırık çatlak kızın olduğu gibi. Tabii sizde 5 tane yoktur büyük ihtimalle. En fazla 2-3 tane falan <laughs> vardır herhalde. Ben de 5 tane kedi, bir tane köpek var. Çünkü neden olmasın? Yani sokakta mı kalsınlar? Babama yaptığım mistik açıklama. <laughs> Çünkü babam çok karşıydı doğal olarak. Yani kedilerim cidden hani bana çok enerji veriyor. En mutsuz olduğum zamanlarda bile onlarlayım. Yani cidden her şeyi çok romantize eden, çok dramatize eden bir karakterim ya. Ay şu an bana çok kıl olduğunuzu düşünüyorum.
Oh, sorry, buddy.
Şıngır şıngır. Bu sesi de çok seviyorum. Girly girl. Ah. Bu şekilde kendime böyle bir minik tanıtmak istedim. Bundan sonra sizin aranıza ben de dahil olmak istiyorum. Hayatımdan kesitleri, düşüncelerimi, hissettiklerimi her konuda ama her konuda güzel videolar çekip belki de sizin hayatınızda bir 10-15 dakika çalmayı düşünüyorum. Bana abone olmayı ve bildirim sesini açmayı unutmayın. Evet. Uf, bildirim sesi değil o. Neydi o? Zil. Onu açmayı unutmayın. Sizi öpüyorum.